EgoSigorta Krallığı, Final, Çöküş, Hesapçı, Terapist ve Küçük Şeytan artık ofisteki faaliyetlerine ustalıkla devam ediyorlardı. Ofisin havası giderek daha da boğucu hale gelmişti. Patron ise artık eskisi kadar güçlü değildi. Eleştiriler hem yukarıdan hem de aşağıdan gelmeye başlamıştı. Yalanlar, oyunlar ve korku artık işe yaramıyordu. Küçük Şeytan artık durumu eskisi gibi kontrol edemiyordu. Terapist, psikolojik oyunlarla, hesapçı ise soğukkanlı planlarıyla patronun etrafını daraltıyordu. Patron bir çıkış yolu aramaya başladı. Bir zamanlar ona sadık olan insanlardan yardım istedi. Ama artık herkes teker teker yüz çevirmeye başlamıştı. Geriye tek bir çare kalmıştı. Suçu bir yere atmak. Ve dönüp şöyle dedi: "Bu benimle ilgili değil. Bu coğrafyanın kaderi." Oysa gerçek çok daha basitti. İnsanlar artık korkudan özgürdü. EgoSigorta Krallığı çökmüştü. Hiç.